Yediyordu Elif kanısını, kara geceden geceden. Sanki Elif Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephenin acısıydı gıcırtılar. İnliyordu dağın ardı, yasla, her bir heceden heceden. Mustafa Kemal'in kanısı derdi kanısına. Mermi taşırdı öteye, dağ taşı şardı. Çabuk giderdi, çok götürürdü Elifçik. Nam salmıştı asker içinde. Bu kesin herkesten evvel almış yükünü. Doğrulmuş yola, önceden önceden. Öküzleriyle kardeş gibiydi Elif. Yemezdi, içmezdi. Yemeden içmeden anlar, kocabaş çok ihtiyardı. Çok zayıftı. Mahzundu bütün bütün sarı kız. Yanı sıra gecenin ulu ağırlarına karşı hafiflet, haf, hafifletir inceden inceden. İriydi Elif, kuvvetliydi. Karnı başında elma elmaydı yanakları, üzüm üzümdü gözleri. Kınalı ellerinden rüzgar geçerdi. Daim toprak gülümserdi çarıklı ayaklarına. Alnı yeşilini kapmıştı, geçirmişti. Niceden niceden. Durdu birdenbire kocabaş. Ova bayır durdu. Nazar mı değdi göklerden ne? Dah etti, yok, daha dedi gitmez. Ta gerilerden başka kanlılar yetişti. Geçti gacır gucur. Nasıl dururdu Mustafa Kemal'in kanlısı? Kahroldu Elifçik. Düşünceden düşünceden. Aman kocabaş, ayağını öpeyim kocabaş. Vur beni, öldür beni, koma yollarda beni. Geçer götürür ara, çocuk mermisini askerciğim. Koma yollarda beni, kulun köpeğin olayım. Bak hele, üzerinden ses seda uzaklaşır, düşerim gerilere, iyiceden iyiceden. Kocabaş yığıldı çamura, büyük Büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar. Örtüldü gözleri, örtüldü. Kalır mı Mustafa Kemal'in karnısı? Bacım, koca başın yerine koştu kendine Elif'im. Yürüdü düşman, düşman.